Arkadaşlar merhaba. Bugün sekiz Temmuz Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle arkadaşlar bugün e, genel kurul toplantısı olan üç şirket var. E, bunu sizlerle paylaşacağım. Ahlatçı Doğalgaz'ın olağan genel kurul toplantısı var. Derimod'un yine olağan genel kurul toplantısı var. Bir de Saray Matbaacılığın olağan genel kurul toplantısı var. Hisse değerlendirmesinde H S B C Şişecam için hedef fiyatı kırk beş T L'den kırk T L'ye düşürdü. Tavsiyesini de tut olarak korumuş. İş yatırımda Mogan Enerji için tavsiyesini on beş T L doksan altı kuruş hedef fiyat ile al olarak başlatmış. A B D tarafında A B D Başkanı Trump'ın Japonya ile Güney Kore'ye gönderdiği tarife mektuplarında bu ülkelerden bir Ağustos'tan itibaren A B D'ye gönderilen tüm ürünlere yüzde yirmi beş gümrük vergisi uygulanacağını bildirdi. Trump ayrıca herhangi bir nedenle bu ülkelerin tarifeleri artırma kararı almaları durumunda artırdıkları oranın uyguladıkları yüzde yirmi beşlik tarifelere ekleneceğini belirtti. A B D bu iki ülkenin dışında on iki ülkeye de tarife artışlarını içeren mektuplar göndermiş. A B D ile ticaret ortakları arasındaki tarife artışlarının yeniden gündeme gelmesi global piyasalarda tarife belirsizliğini artırmış durumda. A B D endeksleri yüzde bire yakın ekside günü tamamlarken bizde de artan siyasi tansiyonda Borsa İstanbul'u olumsuz etkiliyor gözüküyor arkadaşlar. Bizde biliyorsunuz yirmi dört Temmuz'da Para Politikası Kurulu'nun e, faiz kararı var, toplantısı var. E, petrol fiyatlarındaki düşüş ve bölgesel tansiyonun azalması Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirim planlarını destekleyecektir. yirmi dört Temmuz'daki toplantıda üç yüz ya da üç yüz elli baz puanlık bir indirim bekleniyor arkadaşlar. Yani faizlerini yüzde kırk altıdan yüzde kırk iki buçuk ya da yüzde kırk üçe düşürülmesi bekleniyor. Bilanço tarihlerinde T A V Havalimanları iki bin yirmi beş ikinci çeyrek finansallarını yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde açıklamayı planlıyor. Türkiye Sigorta yine finansallarını yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde açıklaması planlanıyor. Tüpraş'ın da finansallarını yirmi dokuz Temmuz'da açıklanması bekleniyor. Hazine nakit bazlı bütçe, e, Haziran ayında iki yüz beş nokta dokuz milyar T L faiz dışı ve dört yüz elli beş nokta bir milyar T L'de toplam açık verdi ve son on iki ayda verilen açık iki nokta dört trilyon T L'ye yükselmiş oldu. Bu gayri safi yurt içi hasılaya oranla yüzde dört buçuk olmuş arkadaşlar. Dolar kuru kırk T L seviyesine yükselirken T L'nin ay başına göre değer kaybı yüzde sıfır nokta beşe ulaşmış durumda.
Bazı C H P'li belediye başkanlarının gözaltına alınmasıyla birlikte içeride siyasi tansiyon yükselirken Borsa İstanbul'da haftaya satıcılı bir başlangıç yaptı ve BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününü yüzde bir nokta altılık kayıpla tamamladı. Endekste geçtiğimiz haftaki yüzde dokuz nokta üçlük güçlü performansın ardından teknik olarak kar satışlarının gelmesi sürpriz değil ve artan siyasi gerilimin bu kar satışlarını tetiklediği söylenebilir. Bununla birlikte endeksteki gerilime şu ana kadar düzeltme niteliğinde ve olumlu görünüm hala endekste bozulmadı. yirmi dört Temmuz'daki Para Politikası Kurulu toplantısına yönelik faiz indirim beklentileri nedeniyle endekste ana yönün yukarı kalmaya devam etmesi de bekleniyor arkadaşlar. Şirket haberlerinde İzdemir Enerji'nin Manisa'daki güneş enerji santrali yatırımı geçici kabul işlemleri yapıldı ve elektrik üretmeye de başlamış. Pera Yatırım Holding'in ünvanı Tera Yatırım Teknoloji Holding A Ş olarak değiştirilmiş. Alfa Solar'ın Kuzey Fabrikanın yeni üretim hattı kuruldu ve seri üretime geçilmiş ve bu sabah Türkiye beş yıllık vadeli C D S risk primi güne iki yüz seksen sekiz baz puandan başlıyor. Yine şirket haberlerinde Boğaziçi Beton bugün pay başına sıfır nokta iki T L brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre yüzde bir düzeyinde. Ebebek'in haberinde Ebebek Haziran ayında mağazalar ve e-ticaret kanalından satılan toplam ürün adedinin yıllık yüzde on artışla dokuz nokta iki milyon olarak gerçekleştiğini açıkladı. Gülermak'ın haberinde Gülermak, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından düzenlenen Gebze Köseköy Demiryolu Hat Kesimi Sinyalizasyon, Telekomünikasyon ve Destek Sistemleri Yapım İşi ihalesine yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde bir milyar sekiz yüz yetmiş beş milyon T L, burada iki bin yirmi dört yılı net hasılatının yaklaşık yüzde beş nokta dördüne tekabül ediyormuş bu rakam. bir milyar sekiz yüz yetmiş beş milyon T L tutarında teklif vermiş ve şirkete ihale sonucunun kesinleştiği ve bildirim tebliğinin yapıldığı iletilmiş. Henüz sözleşme imzalanmamış olup şirketin sözleşmeye daveti bekleniyormuş arkadaşlar. Dün en fazla nette para girişi olan hisseleri sizlerle paylaşmıştım. Burada da e, para çıkışlarını paylaşacağım. E, dün BIST yüz endeksindeki net para çıkışı iki milyar sekiz yüz yirmi beş milyon T L oldu. BIST otuz endeksindeki dün net para çıkışı iki milyar yedi yüz otuz üç milyon T L. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı dört milyar dokuz yüz kırk bir milyon T L oldu. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde Koç Holding birinci sırada. Koç Holding'de net para çıkışı dört yüz kırk milyon T L oldu. Sümer Varlık Yönetimi'nde üç yüz kırk beş milyon T L, Türk Hava Yolları'nda üç yüz otuz dört milyon T L, Türkiye İş Bankası C hissesinde üç yüz yirmi dokuz milyon T L ve Ereğli Demirçelik'te net para çıkışı iki yüz altmış beş milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün BOFA tarafındaki nette en fazla alınan hisseleri paylaşmıştım. Şimdi en fazla satılanları paylaşacağım. Bank of America müşterileri dün yedi yüz doksan yedi milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden dün nette en fazla satılanlarda Ereğli Demirçelik var. Ereğli'de net satış iki yüz yetmiş altı milyon T L oldu. Koç Holding'de net satış iki yüz dokuz milyon T L, Akbank'ta iki yüz iki milyon T L, Türkiye İş Bankası C hissesinde yüz seksen dokuz milyon T L ve Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş'de net satış yüz on iki milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri üç yüz otuz sekiz milyon T L net satışla günü geride bıraktı. H S B C üzerinden nette en fazla alınanlarda Koç Holding net alış altı nokta iki milyon T L. Burada hisselerdeki net alış rakamları oldukça düşük arkadaşlar. Emlak Konut Gayrimenkul'de net alış beş nokta dört milyon, Ülker Bisküvi'de iki nokta üç milyon T L, Eczacıbaşı İlaç'ta iki nokta iki milyon ve Arçelik'te net alış iki milyon T L olmuş. Dün Ereğli hissesine baktığımızda arkadaşlar, Ereğli hissesi yüzde bir nokta altmış yedi değer kaybederek günü yirmi yedi T L sıfır iki kuruştan kapattı. BIST yüz endeksi de yüzde bir nokta altmış dört düşmüştü. on bin yüz yedi nokta altmış sekiz puandan BIST yüz endeksi günü kapatmıştı. BOFA müşterileri dün Ereğli hissesi senedinde on milyon yüz doksan üç bin lot net satış yaptılar. Ortalama satışın maliyeti yirmi yedi T L on kuruş oldu. Ereğli hisse senedinde gerçekleşen net satışların dün yüzde kırk dördü Bank of America üzerinden yapıldı ve günlük satışların net karşılığı iki yüz yetmiş altı milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün Aselsan hissesine baktığımızda da Aselsan yüzde sıfır nokta sıfır yedi artıda günü kapattı ve yüz elli bir T L otuz kuruş fiyattan günü sonlandırdı. Bank of America müşterileri Aselsan hisse senedinde dün iki milyon sekiz yüz bir bin dokuz yüz otuz üç lot net alım yaptı. Ortalama alımın maliyeti yüz elli T L altmış iki kuruş oldu. Aselsan hisse senedinde gerçekleşen net alımların dün yüzde altmış dördü Bank of America üzerinden yapıldı ve günlük alımlarında net karşılığı dört yüz yirmi iki milyon T L olmuş arkadaşlar.
Dün paylaştığım videoda en fazla yükselen hisseleri paylaşmıştım. E, şimdi en fazla düşenleri paylaşacağım. Dün en fazla düşen hisselerde Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş hisse yüzde dokuz nokta dokuz düştü. Tureks Turizm yüzde dokuz nokta dokuz, Eskar Filo yüzde dokuz nokta dokuz düştü. Eczacıbaşı İlaç yüzde dokuz nokta dört, Hatex Hatay Tekstil yüzde dokuz nokta bir, Trabzonspor yüzde yedi düştü. Kuyaş Yatırım A Ş yüzde altı nokta dokuz, Ufuk Yatırım Yönetim Gayrimenkul yüzde altı nokta sekiz, Eczacıbaşı Yatırım Holding yüzde altı nokta yedi düştü ve Eksun Gıda'da dün yüzde altı buçuk oranda düşmüş arkadaşlar. Bu sabah paylaşılan bir haber var. Gürsel Turizm'in haberi paylaşıldı. Ee, Gürsel Turizm'in haberi şöyle. Şirketimizin on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihli yönetim kurulu kararıyla başlatılan pay geri alım işlemleri kapsamında on iki T L otuz dokuz kuruş ortalama fiyattan geri alınan üç yüz bin adet payın tamamı yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde pay başına üç yüz yirmi beş T L yirmi beş kuruş fiyattan yurt dışında yerleşik bir yatırımcıya satılarak elden çıkarılmış olup pay geri alım programı sona ermiştir denmiş. Burada arkadaşlar e, Gürsel Turizm iki bin yirmi üçte on iki T L otuz dokuz kuruş ortalama fiyattan aldığı payı üç yüz yirmi beş T L'den satmış. Hisse de gerçekten çok iyi yükselmiş arkadaşlar. Kaç kat oluyor? yirmi katın üzerinde bir rakam yapıyor. Belki de yirmi beş katta geçiyor olabilir. Güzel yükselmiş. Şimdi Bloomberg'de şöyle bir başlık var. Trump tarife erteleme süresini uzatan kararnameyi imzaladı. Yani dünyanın bence en büyük spekülatörü arkadaşlar Trump. Yani verdiği bütün kararlar bir şeylerin fiyatını ani şekilde artırıyor, ani şekilde düşürüyor. Hiçbir şekilde stabilite yok. Bence en büyük spekülatör. Burada haber şöyle. A B D Başkanı Trump dokuz Temmuz'da sona eren tarife erteleme süresinin bir Ağustos'a uzatılmasına ilişkin kararnameyi imzaladı. Yani burada önce Trump'tan bir tehdit geliyor arkadaşlar. Burada süre uzatmasının sebebi yani aslında anlaşmak istiyor ama ilk başta tehdit ediyor. Tehdit sonucunda da anlaşmaya varmak istiyor. Genel politikası bu gibi gözüküyor Trump'ın. A B D Başkanı Trump dokuz Temmuz'da sona eren tarife erteleme süresinin bir Ağustos'a uzatılmasına ilişkin kararnameyi imzaladı. Kararnamede Trump'ın iki Nisan'da A B D'nin sürekli büyüyen dış ticaret açıklarının ulusal güvenlik için olağanüstü bir tehdit oluşturduğunu ilan ettiği ve bu kapsamda bazı ülkelere ek gümrük vergileri getirdiği anımsatıldı. Çin hariç bazı ticaret ortaklarına bu ek tarifelerin dokuz Nisan'da doksan gün süreyle yüzde on seviyesine düşürüldüğüne işaret eden kararnamede Bu sürenin dokuz Temmuz'da sona ereceği ifade edildi. Kararnamede Trump'ın elde edilen yeni bilgiler ve ticaret ortaklarıyla süren görüşmeler doğrultusunda ertelemenin bir Ağustos'a uzatılmasına karar verildiği aktarıldı. Çin ile tarifeleri doksan günlüğüne düşüren on iki Mayıs'taki düzenlemenin yürürlükte kalacağı vurgulanan kararnamede Ticaret Bakanlığı, İç Güvenlik Bakanlığı ve A B D Ticaret Temsilciliği'nin bu kararın uygulanması için gerekli düzenlemeleri yapacağı bildirildi. Trump ayrıca geçen hafta yasalaşan vergi ve harcama düzenlemesi kapsamında yenilenebilir enerji desteklerini sonlandırmaya yönelik kararnameye de imza atmış. Yine altında yeni tarife etkisi, altın yeni tarifelerin güvenli liman talebini artırmasıyla kayıplarını geri alarak yatay seyretti. Altının gramı da dört bin iki yüz doksan liradan işlem görüyor. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.